Merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. bir Şubat yedi Şubat tarihlerine niyet alıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, sizler dileklerinizi tutun. Ben de en güzel dileklerimle karşınızdayım. Ayrıntılı bir açılım yapmak istiyorum sizler için. Hemen başlayalım mı? Şöyle iyiler çıksın diyelim. Kötü olan ne varsa evrene iade ediyoruz zaten. Açalım fincanımızı ve başlayalım Oğlak Burcu arkadaşlarımız için yorumlamaya. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle bir bakalım. Arkadaşlar şurada görüyor musunuz? Aslında çok net bir şekilde çıkmış. Ee, sırtınızda o kadar büyük bir yük var ki. Nedir arkadaşlar? Çok zorlanıyorsunuz. Çok zorluyor sizi bir şeyler. Taşımaya çalışıyorsunuz. Bir şeyler iyi olsun diye, bir şeyler güzel olsun diye, güzel gitsin diye sabrettiğiniz şeyler olabilir. Veya çok yoğun çalışıyor olabilirsiniz. Her şey, bütün yük sizin sırtınızda olabilir. Hayatın bütün yükü sizin sırtınızda olabilir. Yani böyle bir e, durum içerisinde olduğunuzu görüyorum. Artık taşımakta zorlanıyorsunuz ama kendinizde e, bir şeyleri böyle değiştirmeyi de istiyorsunuz arkadaşlar. Önünüz, ardınız aydınlık görüyorsunuz siz de, değil mi? Aslında böyle kalbiniz güzel, kalbiniz o kadar temiz ki bir şeyleri yaparken de iyi niyetlerle, güzel niyetlerle gerçekleştiriyorsunuz. Önünüz aydınlık, açık dediğim gibi. İnşallah e, sabrınızın sonunda, İnşallah çabalarınızın sonunda istediğiniz şeye erişiyorsunuz, istediğiniz şeye ulaşıyorsunuz dostlarım. Toplu bir paranız var. Elinize geçecek bir toplu para görünüyor. Bu toplu parayla ilgili çok sevineceğinizi görüyorum ben. Çünkü bir sıkışık bir anda, böyle bir ihtiyaç olan bir anda gelecek bu para büyük ihtimalle. Hani o yüzden sizi özellikle çok mutlu edeceğini görüyorum arkadaşlar. Evet. Ee, şöyle bir bakalım, devam edelim. Kendinizi o kadar yargılıyorsunuz ki. Bir kişiyle tartıştınız mı veya aranız mı bozuldu? Bir konuyla ilgili çok kendinizi yargılıyorsunuz. Aslında burada aranızın bozulduğu kişiyle e, alakalı şunu söylemek istiyorum. Bu insan zaten zor bir insan, zorlu bir insan. E, gerçekten böyle çok uğraş, uğraşılması gereken biri. Belki de sizi e, psikolojik olarak, e, ruhsal, bedensel, yani her şekilde böyle sizi yıpratacak bir insan da olabilir. Bu kişiyle ilgili hala kendinizi yargılıyorsunuz. Hala kendinizi suçluyorsunuz dostlarım. Oysa şöyle dönüp baktığınızda sizin e, ben görüyorum temiz, güzel, iyi niyetlerinizi. Siz fedakarlıkla yaklaşmışsınız. Çok da kolay da olmamış, çok kolay da güvenmemişsiniz. Yani öyle hemen değil ama e, belli ki burada Aranız bozulduktan sonra da canınız yanıyor, kalbiniz acıyor ve kendinizi suçluyorsunuz. Bu durumdan çıkacaksınız diye düşünüyorum. Gerçekleri göreceksiniz biraz daha. Kendinizi suçlamaktan vazgeçeceksiniz. Karşı taraf asıl bazı yanlışlıkları görmesi gereken taraf. İşte o kendi yanlışlıklarını, yanlışlarını görecektir diye düşünüyorum yakın bir süreçte. Bir bayan görüyorum ben burada. Karnının içi dolmuş. Karnının içi dolu gördüğüm zaman böyle laflarını, sözlerini yutan veya plancı, program yapan, plan kuran, böyle bir sürekli bir şeyler çeviren, içinde bir şeyler tutan bir kişi olarak yorumlarım. Bunu bir kadın olarak görüyorum ben. Ee, böyle bir insan var etrafınızda. Dikkat edin arkadaşlar. Ee, içi o kadar dolmuş ki maalesef o kötülükle dolmuş, e, fesatlıkla dolmuş. Seziyor musunuz bu kişiyi? Sezgileriniz de güçlü. Seziyorsunuz, fark ediyorsunuz. Ondan bir zarar almamak için de dikkat ediyorsunuz. Belki sadece kendinizi, belki ailenizi, belki ilişkinizi, yani bu insandan bir şekilde korumaya çalışıyorsunuz. Bu kişinin gerçek yüzünü birçok insan fark edecek, birçok insan görecek, merak etmeyin. O bir şeyler için çabalıyor yine bu aralar ama amacına ulaşamayacak. Burada böyle bir şeyler karıştırıyor ama yok, amacına ulaşamayacak arkadaşlar. Evet. Şimdi e, burada gelecek olan bir telefon haberi var da bu telefon haberi daha çok bir iş beklentisiniz, iş beklentiniz varsa, e, böyle bir kağıtlı, işte resmi kağıtlı bir şey, bir beklenti, bir mahkeme, bir şey, böyle bir durum varsa bir telefon haberi geliyor bununla ilgili. Önemli de bir haber. Belki yapılması gereken bir şeyler var, atılması gereken adımlar var, İşte uygulanması gereken prosedürler var. Bunun gibi. Bu haberden sonra yapacaksınız dostlarım. Bunları gerçekleştireceksiniz. Ee, burada e, sanki böyle, evet, bunu daha çok bir aşka, sevgiye yorumlarım. Bir kişi var, çok böyle sev-, sevgi var içerisinde. Evet, aşk duyuyor, sevgi duyuyor ama yani hiç karşı taraf farkında değil gibi arkadaşlar. Uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin. Yani bu kişi siz de olabilirsiniz, karşı taraf da siz olabilirsiniz. Ee, burada bir şey var. Ee, bir duygu, ilgi, hoşlanma, beğenme artık bayağı da aslında e, ileri seviyede yani. Ama e, karşı taraf farkında değil gibi.
Ama bir şeyler fark edilecek zaman içerisinde. İki vakit var. İki vakitte biraz daha böyle e, fark edilecek. Bu kişinin diğer kişiye olan ilgisi anlatabilir, açılabilir, bir şekilde fark ettirebilir. Öyle bir şey görüyorum dostlarım. Yalnız olan Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi şöyle devam edelim. Ee, arkadaşlar iki kişi bir yola gidecekler. Hazırlık yapılıyor ama bununla ilgili erteleme olabilir. Yani bir yol düşünüyorsanız eğer bunu erteleyebilirsiniz. Hemen gitmeyebilirsiniz. Ee, daha uzun bir zamanda iki kişi ama çıkacaklar bu yola. Bir de bir sözlenme, nişanlanma, işte bir araya gelme, barışma, böyle bir şeyin haberini alabilirsiniz. Şaşırabilirsiniz bir anda. Ani gelişen bir şey var burada. Ama bir çift, yani burada bir e, çiftle alakalı haber böyle görünüyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Evet. Tabak çok güzel arkadaşlar. Bir kere e, maddi yönden bolluk bereket geliyor inşallah hayatınıza. İki yerden çabalıyorsunuz sanki, iki koldan. Belki iki iş yapıyorsunuz. İki gelir kaynağı var. İki yerde verdiğiniz emek var. Böyle görünüyor. Her ikisi içerisinde içinde böyle bolluğu, bereketi gösteriyor. Ee, arkadaşlar böyle bir sevdiğiniz bir kişiyle alakalı bir endişeniz mi var? İşte rahatsızlığı olabilir veya kötü, sıkıntılı bir durumda olabilir. Bu kişinin güzel haberini alacaksınız, ferahlayacaksınız da siz bu kişiyi çok kafaya takıyorsunuz. Yani onun sıkıntısını kafaya takıyorsunuz. Kendinize dert etmişsiniz, öyle söyleyeyim. Bu ailenizden biri, sevdiğiniz, kan bağınız olan birisi de olabilir. Onun güzel haberlerini duydukça ferahlayacaksınız, öyle söyleyeyim. Ee, bir kişiyi böyle izliyor gibi, gözlemliyor gibi bir haliniz var. Uzaktan uzağa, belki sosyal medyadan, belki bir şekilde haber almaya çalışıyorsunuz. Ee, böyle bir durum görünüyor. İletişim kurmak istiyor olabilirsiniz. Yakında adım atmak e, niyetiniz var. Adım atabilirsiniz ve bir iletişim başlayabilir aranızda. İnatlaşan birisi var da o inatlaştıkça siz de inatlaşıyorsunuz arkadaşlar. Biraz böyle kız, kızgın, sanki böyle bir çekişme var birisiyle aranızda. E, bu durum da sonlanacak. Bu çekişme de sonlanacak. Karşı taraf geri adım atıyor, öyle görüyorum. Evet, şimdi şöyle e, fincanımı bir kenara alıyorum. Kahve açılımımı, kahve falı açılımımı sonlandırdım. Arkadaşlar melek kartlarımı alıyorum elime. Şimdi evet, sizler dilek tutun istiyorum. Bir dileğinizi tutun. O dileğinize odaklanın arkadaşlar. Ben de kartlarımı soracağım. Sizin dileğinizle ilgili olacak mı, olmayacak mı? Birlikte bakalım, olur mu? Şöyle hemen.
Bir seçim yapalım. Sizler dileğinize odaklandınız biliyorum. Ben de sizler için odaklandım. Şöyle kartımı seçmek istiyorum sizin için dostlarım. Evet arkadaşlar. Şimdi inşallah dileğiniz gerçekleşiyor. Öncelikle dileğinizin gerçekleştiğini olumlu bir kart olarak yorumluyorum ben bunu. Fakat dileğinizin gerçekleşmesi için şöyle bir tık bir tık birazcık daha çaba lazım. Birazcık daha bir şeyler yapmanız lazım arkadaşlar. Belki bunu düşündüğünüzde bulacaksınız. Ben biliyorum. Ha şöyle diyebilirsiniz. Ben zaten çok çaba harcıyorum, çok emek veriyorum. Neden olmuyor? Demek ki bir şeyler var. Bir şeyler hala e, toparlanması gereken, düşünülmesi gereken veya yapılması gereken bir şeyler var arkadaşlar. Bununla ilgili e, odaklandığınızda dileğinizin olacağını Allah'ın izniyle görüyorum, söyleyebilirim. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.